Arkadaşlar merhabalar. Bugün yirmi bir Temmuz iki bin yirmi bir Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi bu aşı ile ilgili e, bir şey paylaşmıştım YouTube topluluk sayfasında. Şöyle e, görüyorsunuz sanırım. E, bir de e, Sky News'in bir haberi, İngiltere. E, Twitter'da da paylaşılmış bu haber. Ben de linki koydum buraya. Şuraya görüyorsunuz. E, linki de gö- pardon. Linki getireyim şöyle. Ha, şu da link, tamam mı? Şimdi bu bir gün önce on dokuzu da oldu yani. Bir gün derken iki gün önce. Pardon. Şimdi bu videoyu yapmak zorundaydım çünkü bir e, takipçi kardeşimiz yazmış. Abi e, link iptal edilmiş diye. O yüzden e, izah etmem gerekiyordu. Bakın burada diyor ki İngiltere'de işte e, Cavit diyelim de biz ona sansüre takılmayalım. Cavit on dokuzdan dolayı hastaneye yatan, yatanların çoğu e, iki kere aşı olanlarmış. Yani iki doz aşı olanlarmış demiş, yazmışım. Bir de burada Nida hayretimi belirtmişim, hayda diye. Hem de bu kişi, bunu açıklayan kişi e, hükümetin baş bilim danışmanı. Hani bizde var ya bil, bilim kurulu, bilim kurulu, Bill Gates'in kurulu var ya, e, biraz daha karakterlisi e, danışmanı Sir. Bakın hem de Sir, yani kraliçenin kraliçenin e, taltiflediği birisi. E, kraliçeye sadakatini belli etmiş birisi, tamam mı? E, Sir, yani kraliçe önünde diz çökmüş birisi. E, Sir, Sir, bu arada kimdi? David Bowie. Sir'lüğü reddetti biliyorsunuz, kabul etmedi. Diz çökmedi. Onu da bileyim. David, David Bowie, e, müzik adamı öldü. Sir Patrick Vallance'a göre diyor ki Cavit on dokuz ile hastaneye kabul edilen, bakın hastaneye kabul edilen hem de demek ki durum ciddi. İnsanların diyor, bakın hastanelik oluyor yani, iki doz aşı olan, iki kere aşı olan hastanelik oluyor demek istiyor. İnsanların diyor yüzde altmışı iki doz koronavirüs aşısı olmuş dedi, tamam mı? Ben şaşırdım görünce haberi. Ve hemen linkini buraya koydum ve toplulukta paylaştım.
Aradan daha bir gün veya iki gün geçti. Bir arkadaşım işte dün, bugün yazmış. Bakalım şimdi yazan arkadaşlara. Ee, kimdi? Delino Zibuzaretta yazmış. Dijital faşizmin en yoğun yaşandığı mecra. Twitter konuyu kaldırmış. Twitter kaldırmamış arkadaşlar. Şimdi baktım ben. E, adam uyarıldı herhalde. Sir Patrick Vallance uyarıldı. Hatta e, haber, Sky News haberi kaynağında değiştirilmiş. Onu göstereceğim ben size. size. yüzde altmış dedi ya. Kaynağında demiş ki yüzde altmış, ilk, ilk çıkan haberde yüzde altmış iki doz aşı olan, sonra çevirmişler bunu yüzde altmış aşı olmayana çevirmişler. Bak bak. Şimdi e, onun için bu tür haberleri ben e, böyle kayıt altına alacağım. E, ekran görüntüleriyle, linkleriyle beraber. E, şunu diyeceğim. Şimdi bu küreselcilerin amacı biliyorsunuz kafamızı karıştırmak. Ha, bunu ne, neden yani böyle bir adam böyle bir açıklamayı durup dururken rastgele yapmaz. Bir, kafa karıştırma ihtimali vardır. İki, İngiltere hükümeti küreselciler tarafından bir sıkıştırılıyor. Başbakan zor durumda, bir takım ne, der, ne diyelim bir takım salvolar yapıyor, bir takım çözüm yolları aramaya çalışıyor, çıkış aramaya çalışıyor. Onlardan biri sanırım bu. Yani kraliyet, kraliçe, İngiltere hükümeti böyle bir şey istedi. Tamam. Şimdi gelelim e, habere. Habere bir gelelim. Şöyle tekrar buna çıkalım. Arkadaşlar habere, habere gitmeden önce bakın link buydu. Bakın şimdi linke tıklayacağım. Linke tıklayacağım. Tıkladım. Ne diyor? This tweet is unavailable diyor. Yani ulaşılamıyor buna diyor. Bakın bu tweet'e, tamam mı? Gördünüz. Ha. Şimdi tweet'i gördünüz. Şimdi ta bu sefer e, Sky News'a gideceğiz. Yani haberi veren şeye, televizyona, e, web sitesine gideceğiz. Orada bakacağız. Sky News biliyorsunuz şey, yani küreselcilerin e, şey haber vermez şimdiye kadar hiç e, böyle karşıt, aşı karşıt haberler falan pek vermedi. Şimdi e, hemen oraya doğru gidelim.
Evet arkadaşlar, bu haberin e, ekran görüntüsü ilk çıktığında haberin ilk e, şeyi e, Sky News, tamam mı? Bakın burada e, sixty percent of people being admitted to hospital with COVID nineteen have had two doses of coronavirus vaccine according to the government's chief scientific advisor Sir Patrick Vallance. Tamam mı? Bitti. Şimdi bakın burada yüzde altmış e, hastanelere giden, yani hastanelik olan diyelim, e, bu konuda koronavirüs konusunda hastanelik olanların yüzde altmışı diyor. Bakın şurada vaksini görüyorsunuz, bilmiyorum tutuyorum şöyle, yani aşı olmuş diyor, tamam mı? Aşı olmuş, iki kere aşı olmuş, iki doz hem de iki kere olmuş diyor. Sonra bu haberi vaksini unvaccine yapıyor. Yani aşı olmamış yapacak şimdi birazdan. Kıvıracak. Yani ya tehditten ya da bir oyun oynanıyor burada. Ama biz bunu yine de kaydedelim. Şimdi kim söylüyor burada? Hemen aşağı iniyoruz. Chief diyor, yani şef. Ne şefiymiş? Scientific Advisor diyor. Yani bilim kurulu, bilim, bilim kurulu danışmanı hem de Sir. Kim? Patrick Vallance. Tamam. Şimdi daha sonra e, devam ediyoruz. E, Sky nokta com. E, evet. Şimdi bir saniye. Ya arkadaşlar sahiden yani gül, gülmemek için zor tutuyorum kendini. Hemen e, demiş ki Vallance, adamın soyadı, corrects mistake to say sixty percent of people being admitted to hospital with coronavirus are unvaccinated. Bak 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 bak. Yani bir gün önceki şeyini yanlışı diyor, bak mistake diyor, tamam mı burada? Yanlışını diyor düzeltti diyor. Bak bak bak. Tersine çevirdi bu sefer yüzde altmış diyor. Bakın şurada okuyun. Unvaccinated diyor. Yani aşı olmamışlar, aşı olmamışların, hastaneye gelenlerin yüzde altmışı aşı olmamış diyor. Bitti. Ee, burada da şeyi görüyorsunuz böyle. Şöyle kayıtlara geçsin. Aşağı doğru insin şöyle. Siz de buradan okursunuz. Ee, durum bu arkadaşlar. Şimdi bir de Sir'ü görelim. Bir de Sir'ü görelim. Sir Patrick Vallance'ı bir görelim. Onun Twitter sayfasını bir görelim.
Evet sevgili arkadaşlar. Görüyorsunuz Sir Patrick Vallance'ın Twitter hesabı. Ee, şimdi ne yapalım? Bakın şurada ne diyor? Ee, United Kingdom Science Chief, ee, işte bilim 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 kurulu şeyi. E, pardon şurada zaten yazıyor ya. E, bilim kurulu şefi, danışmanı. E, ondan sonra fakat e, şöyle bakıyoruz, o haberi o haberi kaldırmış. Yani bir gün daha geçmeden üzerinde, dur bakayım. Şurada. Heh, dur. Bir saniye. Of arkadaşlar of, görüyor musunuz abi ya? Şuraya bak ya, burada da kendi açıklamış. Ee, şey pardon. Bakın burada açıklamış kendisi. Utanmadan ya. Görüyor musun? Correcting a statistic. Geçen diyor şeyde diyor e, basın basın toplantısında diyor verdiğim diyor e, rakam tersine diyor. Yani on dokuz July'da, yani iki gün önce e, sixty percent yüzde altmışı e, double are not from double vaccinated. Yani iki kere aşı olanlardan değil diyor. E, tersine diyor hospital, hospitalizations, hastanelik olanlar diyor, unvaccinated people diyor. Bak şuraya bakayım, tekrardan şey yapayım. Burada kıvırıyor bakın. Şöyle çiziyorum. Unvaccinated diyor, kıvırıyor. Yani olay bu. Ee, dur bakalım kimler dalga geçmiş. Arkadaşlar nasıl kızmışlar görüyor musun? Liar diyor bakın. Yalancı diyor. Sen diyor e, kaç ne, ne zaman e, yani geçen ay diyor şeyde diyor bakın diyor ekran görüntüsünü aldık diyor. Allah'tan diyor government şeyinde, yani devlet şeyinde e, resmi siteden ekran görüntüsünü aldık. Siz zaten e, ikinci dozdan sonra e, bir yüzde altmışlık yüzde yetmişlik bir e, hastanelik olma durumunu zaten biliyordunuz diyor. Bakın third wave, üçüncü dalga, üçüncü dalga zaten biliyordunuz diyor. Now diyor, her, şu anda diyor herkes görebilir diyor. E, ondan sonra you are scum. Yani pisliksin diyorsan. Uf çok evet. Evet, Allah'tan almışlar ekran görüntülerini. Şimdi Ee, evet arkadaşlar, durum bu. Ee, bu arada geçen e, bir İngiltere'de birisi şey yapmıştı, tweette paylaşmıştı. Onu e, unutmuşum onu şey yapmayı. Aslında e, bulsam ekran görüntüsünü şey yapacaktım. E, iki kere aşı olmuş e, ve e, sonra test olmuş. Testi e, pozitif, pozitif çıkmış. Yani kovid on dokuz çıkmış. Tamam, onu da ekleyeyim. E, evet. Şimdi arkadaşlar e, bunu izah ettik. Bugün tekrar ediyorum. yirmi bir Temmuz iki bin yirmi bir Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Ee, YouTube toplulukta paylaştığım link e, kaldırılınca bu videoyu yapma gereği hissettim. Ee, peki bu arada. Ee, evet arkadaşlar, hatta bunu bir grupta paylaş, paylaşmıştım, World Forum diye. Ee, şöyle koymuştum buraya. Bakın şurada aşağıda. Şimdi linke tıklayacağım ve göreceksiniz. Ama şey yapmadan önce Sky News on Twitter demiş. sixty percent of people being admitted on hospital with COVID nineteen have had two doses of coronavirus vaccine. Tamam mı? İki kere aşı olanlar işte yüzde altmışı e, hastanede falan demiş. Tamam, bakın linke tıklıyorum. Hem de Sky News, yani meşhur Sky. Murdoch'un. E, tıklıyorum. Yok. Yani böyle bir şey yok diyor yani. Böyle doesn't exist diyor. Tamam. Ee, şimdi şeyi de paylaşalım tekrar. Ee, evet arkadaşlar, bu da işte e, ilk çıktığında haber, haberi, haber, haber ilk çıktığında onun ekran görüntüsü. Sonradan işte yan çizilen haber. Hemen görüyorsunuz şurada iki e, doz diyor. E, aşı olanlar diyor. Koronavirüs aşı olanlar diyor. E, hastanedekilerin işte e, sixty percent, yüzde altmışı e, iki aşı olanlar, iki tane aşı olanlar yani iki kere aşı olanlar. Tamam. Peki. E, tekrardan şöyle indireyim ben bunu şöyle aşağıya doğru. Tamam. Bunun ekran görüntüsü bu. Evet. E, on dokuzunda yani iki gün önce Londra merkezde yapılan gösterileri e, gördünüz. Şeyi, onu da bir kısaca göstereyim ben size. Pardon, sesini açayım kısaca.
Arrest Matt Hancock! Arrest Matt Hancock! Arrest Matt Hancock! Arrest Matt Hancock! You are in. Watch out for Matt Hancock for his
Ee, burada şöyle oldu yine. Fransa'da hani polisler e, göstericilerle yan yanayız dediler ya, beraberiz dediler. Şapkalarını çıkardılar. E, ondan sonra helmet şapkalarını çıkardılar. Aynısı burada da yapıldı. Londra'da da yapıldı. E, polisler görüyorsunuz şeylerini çıkartıyor. E, ondan sonra kasklarını çıkartıyor. E, Bir iyi niyet şeyinde bulunuyor. Ama arkadaşlar e, bu bir oyun da olabilir. E, yabancı bir arkadaşın güzel bir yorumu var. E, bizim kafamızı karıştırmaya çalışıyorlar. E, bir soğuk, bir sıcak, bir sıcak, bir soğuk. E, amaçları e, total, tamamıyla bir hakimiyet. E, yani e, bu da bir kurgu olabilir. Yani polislerin bu şekilde hem Fransa'da hem burada böyle bir şey yapması kurgu da olabilir. E, şüpheli bakmak lazım. Her şeye şüpheli bakmak lazım. E, onu da belirteyim. E, şey yapmayın, gevşemeyin. Gevşemeyin. Peki, tekrar bununla.
Patrick Vallance today. Yeah? Matt Hancock, Chris Whitty, Patrick Vallance. Arrest Matt Hancock! Arrest Matt! Watch out for Matt Hancock, Chris Whitty and Patrick Vallance today. Yeah?
Evet arkadaşlar, e, şurada bir göstericinin elinde şeyi görüyorsunuz değil mi? Hmm, e, levha, levhayı görüyorsunuz. E, işte orada yani e, onlar diyor as asymptomatic pedophiles diyor, e, spreaders, yayıcılar diyor, bulaştırıcılar diyor, e, asymptomatic taşıyıcılar diyor, pedophiles, sübyancılar diyor. Yani asıl bununla uğraşıl, uğraşılması gerekirken zaten küreselcilerin çoğu öyle, çoğu öyle. Yani pedophiles, iğrenç bir şekilde pedophiles. Bununla uğraşılması gerekirken bizi bu virüsle meşgul edip e, tasarlamaya çalışıyorlar. E, bunu da eklemiş olayım. Bu pedophile vurgusu İngiltere'de çok var. Yani bununla mücadele edenler, mücadele edenler, mücadele eden vicdanlı insanlar çok var. E, pedophile de çok, onu da belirteyim. Yani biliyorsunuz Amerika'da da var, bilmem ne de var falan. Öyle yani. Peki, görüşmek üzere. Teşekkürler.